Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte Free Fire çekeceğim arkadaşlar. Değişiklik olsun dedim. PUBG Mobile'de ama gelecek arkadaşlar. Gelmezse PUBG Mobile gelmez, oyundan atmaya devam ederse arkadaşlar, Free Fire çekeceğim arkadaşlar maalesef. Şimdi oyunumuza girelim. Bu arada Yunus'un kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yunus Koç, Yunus Emre Koç yazarsanız hemen çıkar. Zaten Yunus'un aboneleri de biraz arttı arkadaşlar. Arttığı için güzel oldu. İnşallah sesim
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu videoya 20 25 arası gelirse arkadaşlar ve tuhaf değişik olsun, 20-25 like gelirse Yunus'la beraber Free Fire serimiz ikincisi gelecek. Bu arada aynen ikincisi gelecek arkadaşlar.
Devam ediyor.
20-25 like gelirse Yunus'la beraber tekrar gelecek. Bu arada Yunus'la beraber ben de çekmiştim. Yunus'un kanalına ben de beraber gitmiştik. Yunus'un kanalına ben de vardım. Onu da izlerseniz Yunus'un kanalından, benim kanalımda da bunu izlerseniz sevinirim. Bu arada konuşmayacağım, biraz bekleyin.
Hadi oyuna girin.
Şu an oyuna giriyorum.
Tamam.
Şu an oyuna girmesini bekliyoruz, bekleyin arkadaşlar. Siz de oynuyorsanız yani güzel oyunu tavsiye ederim vallahi arkadaşlar. Çok güzel. PUBG'den de güzel. PUBG'deki özellikler gibi yok ama arkadaşlar, ama güzel oyun arkadaşlar. Vallahi gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel oyun. Şimdi bekleyelim. Ben de tam oyuna girdim. Yunus'a da davet edelim. Yunus da gelsin bir.
Salih abi keşke şimdi yan yana olsaydık daha güzel olurdu ya.
Aynen ve vay be. Arkadaşlar Chess'e Yunus'la yan yana olsaydık daha güzel olurdu. Daha zevkli olurdu ya. Chess'e o zamanlarda gelse.
Keşke.
Keşke. İşine olur. Hadi bakalım.
Amin.
İnşallah hadi. Allah nasip ederse olur. O da olur.
Evet.
Bunları böyle reklamları geçelim yani.
Hadi başlayalım.
Tamam başla. Reklamları geçemedim. Boşver. <laughs> Bakalım. Bakalım kaç tane şey alabileceğiz. Kilo alabileceğiz. Haydi bakalım. Bu arada ben fazla da konuşmayacağım. Yunus'un sesi de gelsin size.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Lütfen like atın. 25 like'ı siz atarsınız. Siz kaç abone oldunuz değil mi?
Aynen. Kaç abone yaptınız arkadaşlar?
Arkadaşlar ben en gerçek oyunumu oynayacağım. O yüzden hiç korkmayın.
Aynen. Yenilme yok. Kaybetme yok. Bayılırsak da ama adam çok yavaş gidiyor bayıldığımız zaman ya. Abi çok kötü o.
Evet. Çok yavaş ilerliyor. Çok kötü.
Aynen, bayıldığı zaman çok çok kötü.
Salih abinin kediciki var. Adını kedicik koymuş.
<laughs> İsmi öyleydi.
Değiştirebiliyorsun ki.
Tamam.
Vallahi.
Tamam, değiştiririz o zaman biz de. Biz de ismini Boncuk koyarız. Boncuk gibi suratı var çünkü bak.
<laughs> Boncuk gibi.
Bakın arkadaşlar. Vur. Bak. Bu arada arkadaş.
Like atın. Evet başlıyoruz oyuna Salih abi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar güzel bir like patlaması istiyorum. Like hadi hadi hadi. YouTuber'ların dediği gibi güzel bir like patlaması gelse güzel. Böyle like, böyle like butonu böyle bir yumruk bir atın arkadaşlar. Yani yumruk dediğim arkadaşlar böyle taramalı. Taramalı arkadaşlar, basın. Basabildiğiniz kadar basın.
Salih abi en çalışmalı yere gidelim. En çalışmalı yere videodayız ya.
Aynen. Şunu da şöyle alacağım.
Ben orayı işaretledim.
Kameramızda bu kadarsa. Haftaya salı falan arkadaşlar şey gelebilir. Futbol oyunu vardı ya, Dream League Soccer 2021 gelecek arkadaşlar. 2000
Bence o oyun hiç güzel değil. Bana göre.
güzel arkadaşlar, bayağı tutuldu. Çok sevenler var. Bu arada kedi psikopat oldu.
O yüzden çekmiyorum zaten.
Kedi manyak oldu.
Yoksa ben de
Aa, kedi. <laughs> Arkadaşlar kedinin paraşütü yok, kedi nasıl atlıyor? Aynı şey gibi. Neydi?
çekmiyorum.
Yok ya, sincap gibi. Sincapın şeyler oluyor ya. <laughs> Uçan sincaplar oluyor ya, kanatları olan.
<laughs> Adam. Aa buradan oraya sıkmıyor. O kadar uzak.
Vay, kaykay geldi. Elektrikli bir şey geldi.
Ben şu an en gerçekçimi oynuyorum ha. Hele bir şey gelsin.
Ben de Ha, ben de gerçek oynuyorum, hadi hadi.
Güzel bir
Yunus hadi gel oynayalım hadi. Arkadaşlar gerçek oynayışımı yapayım. Ben kaç senedir bu oyunu oynuyorum. Ben bu oyunu,
Ben videodaydım diye kaybettik.
bu arada ben bu oyunu kaç senedir oynuyorum. Çok iyi bir oyun vallahi.
Kaç senedir oynuyorsun?
Evet. Ama sonradan durdurduğum için. Onu. Oğlum adam inmiş, dikkat et.
Adam geliyor, ben adamı ezmeye gidiyor. Yuhu, adam öldü. Allah silah sıkıyorlar. Salih abi vuruyorlar. Bayıldım. Çok kötü oldu. Çabuk gel. Ölme sakın. Ve öldük.
Ve şehit olduk.
Kedi de orada durmuş.
Olsun arkadaşlar. Bu şanssızlık oldu. Ama
Arkadaşlar benim yüzümden kaybettik. Pardon.
yanlış yere attın. Beni bıraktın. Gittin adama.
<laughs>
<laughs> Olsun, sıkıntı yok. Ne demişler arkadaşlar? Kaybetmek de kazanmak da önemli değil. Sonuçta eğlenelim. Yani arkadaşlar sonuçta para kaybetmiyoruz. Sıkıntı yapmayın ya.
Hadi Salih abi hadi sen başlatmanı bekliyorum ha. Ama ben başlatamıyorum.
<laughs> Sen başlat. Sen başlat, ben niye başlattım? Bu arada son 6 dakikaya girdik. Bu video 14 dakika falan olacak arkadaşlar. İnşallah güzel olur.
Senle şimdi yan yana olsaydık bu master çekerdik.
Daha güzel olurdu.
Ben bu master attım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Aynen, bu da benim gibi arkadaşlar.
Çok güzel.
Yunus da Bowmaster atıyor arkadaşlar. Benden bakıp attı. Bakalım onun videosunu da beğenirseniz çok güzel olur.
Ama sen kendin dedin at.
Evet. Anlamadım, tekrar söyle.
Sen dedin at. Ben dedim izlenmelerin daha çok olur.
Aynen. Güzel arkadaşlar, Bowmaster efsane ya. Müthiş. Ben dün attım galiba, bir gün oldu arkadaşlar. O videoyu da izlerseniz çok sevinirim. Bowmaster keyfi 4, onu da izlerseniz attım arkadaşlar. Onu da izlerseniz sevinirim. Bu arada 66 abone olduk, çok güzel. Yunus'un kanalına da abone olun ve Yunus'u da biraz bir 40 abone falan yapalım arkadaşlar. Yunus da sevinsin. Bakalım.
Adam benden çalmış. Baksana ben kostümünü giymiş.
Hu hu. Ben de yeni geliyorum şu an böyle. Görüntüm yeni açılacak. Hadi bak.
Açmamış mıydın görüntünü?
Ana. Ne? <laughs>
Bomba patlatıyor.
Öyle görüntü değil. Oyunun ekranı açılmadı görüntüsü.
Ha.
Bu arada mesaj geldi, ne oldu? Bana ne ya? Ben ne yapayım?
En çatışmalı yere gideceğiz yine. Kendi videomda da artık oraya gideceğim.
Yunus beni koru arkadaşlar, geliyorum. Şarjım azalmaya başladı. Şarj makinesine getirip geliyorum. Yunus
Yaptım ha.
Arkadaşlar geri geldim. Şarj makinesine getirdim. Bu arada o tarafı göremedik. Bu arada ne kadar? İnşallah o hadi. Oh. Üf, azıcık canımız gitti.
Vuruyor adam. Nereden?
Arkada.
Benim canı bayağı.
Arkada. Can çekişiyorum.
Adam da beni gördü.
Of ya.
Ya.
Şey bulamadım. Yok ki nerede? Silah bulamadım.
Sıkıntı yok ya. Arkadaşlar inşallah seversiniz bu videoyu. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin ve 20-25 like gelirse, 20-25 like arası gelirse Yunus'la beraber Free Fire keyfinin ikincisi gelecek. Abi, bu videoya yarın atacağım. Videoya attıktan sonra hemen böyle bir like patlaması, like patlaması. Bu arada arkadaşlar yarın da yeni video günümüzdü. Yeni video günümüzde arkadaşlar çok şanslıyız. Ben salı cuma arası yeni video atıyordum. Bu yarın da salı oluyor. Yeni video günümüz oluyor yani. Çok şanslıyız. Ne kadar şanslıyız vallahi arkadaşlar. Gerçekten müthiş. Yunus sana sesim geliyor mu?
He.
Tamam.
Sen buraları niye geçmiyor? Atlamıyor.
Sıkıntı yok. Gelelim oynayalım. Bu arada arkadaşlar bekleyin. Şu kısmı geçeyim derken zaten geçmeye ihtiyaç kalmamış. <laughs> Buldular hemen zaten.
Hı?
Geçmeye ihtiyaç kalmadı. Haydi bakalım.
Senin videon kaç dakika oldu?
10. 10 dakika oldu şu an. Bu arada arkadan ses geliyor sözlerim.
Geliyor.
Maalesef. Kapı çalıyor.
<laughs>
Kediye bak. Oha, kedi muhteşem. Bu arada arkadaşlar Yunus beni 5 dakika koru, geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Kapıyı kapatıp geldim. Bakalım bunda böyle dayanacağız. Muhteşem dayanacağız.
Salih abi. Baba telefonunu
Eminim.
Arkadaşlar durun geliyorum. Bu arada arkadaşlar devam ediyoruz. Telefon kendi kendine ters döndü, ben de anlamadım. Dur. Ya dönme. Heh. Pardon arkadaşlar, telefon kendi kendine döndü. O meseleyi hallettik arkadaşlar. Babam telefonu istedi çünkü telefonda Yunus'la beraber görüntülü konuşuyoruz. Ben de şunların hepsini alalım. Al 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 silah. Al. Pardon. <laughs>
Çekli bak.
Oh.
İnsan bana bak. En sevdiğim silah onu bana ver.
Dur gel silah bulayım vereyim.
Atıyorum.
Yere at onu.
Nerede?
Çantana gir atar. Heh, ver onu sen bana. En sevdiğim silahtır. Mermilerini de bana ver.
Mermi var ya, içinde yok mu?
50 tane tek var. Biraz azdır.
Al al bak yerde.
Hani bu kurşunun şeyindi.
Al.
Bu onun değil ki.
Değil mi? Nasıl değil?
Bu onun değil ki.
Bunlar değil mi?
O.
Tamam. Diğer mermilerini ver, adam geldi.
Hani? Al yerdeydi.
Dur şunu bir öldüreyim.
Ben öldürdüm. Senin için en güzelini oynamaya çalışıyorum.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Buraya koydum ben.
Hadi gerçek konuşları.
Mermiyi.
Hadi. Hı.
Buraya koydum mermini ya.
Tamam, geri aldım. Birazcık şunun mermilerini toplayalım ya.
Adam var.
Bu arada arkadaşlar yüklerseniz çok güzel, çok iyi oyun var arkadaşlar. PUBG'den aha adam var, harbiden adam var.
Adam. Bence PUBG'den güzel.
500 milyon kişi indirmiş arkadaşlar. Ama grafikleri biraz sıkıntılı. Headshot öldü.
Evet.
Yes.
Ki sana gitti ya.
Çünkü ben bayılttım, normal bir şey. <laughs> Sana mı gidecek? Ama PUBG'de öyle arkadaşlar. Birini bayılttığın zaman adam senin killini aldığı zaman adamın kili yazılıyor. O sıkıntı işte, çok saçma. Hem adam bayıltıyor, hem kendi bayıltıyor, hem de adama yazılıyor. Ne kadar saçma. Bana göre harbiden çok saçma arkadaşlar. İnşallah sesin göre güzel geliyordur.
İnşallah. Bana geliyor valla.
Tamam, sana normal, sana geliyor çünkü görüntülü konuşuyoruz. Görüntülü ses. Görüntüyü kapatmadım ama ses geliyordur.
Ben kendi kendime kapadım.
Aha adam. Adam geçiyor, görmüyor musun?
Hani?
Aha koşuyor.
Ben de oyun oynuyorum kendime.
Gel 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 gel, kaçıyor bak, kaçıyor. Bak kaçıyor.
Git lan. Al sana, al sana.
Headshot.
Öldü.
<laughs> Ben aldım.
Yok ben aldım. Öldü. Kill kime gitti sana.
Gel ona, sen o adamı öldür. Adam. Oo, vallahi çok kötü. Çok kötü.
Bayılttım. Adam her tarafta adam var. 2 kill aldım. 3 killim var.
Bunların kutunun içinde ne var? AKM. AK alayım şuradan.
AK. AK burada da var gel.
Bu kutunun içinde vardı. Adam.
Bu arada 15 dakikaya yaklaşmışız.
Al sana adam.
Çok iyi.
Öldürdü.
Hadi arkadaşlar, gerçekten gerçek oynayışımı yapıyorum. Vallahi da billahi diyeyim arkadaşlar. Billahi vallahi demiyorum ama gerçek oynayışımı yapıyorum şu an. Şu an başlıyoruz yavaş yavaş, sakince. Adamlar gelsin, sakince başlıyoruz. Normal, sakin şu an. Devam devam.
Olmaz.
Devam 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 devam. Şurada motor var galiba, şu motor alalım ya. Yunus gel motor alalım.
Ben gittim adamı öldürmeye.
Tamamdır, motor bende.
Gel adama. Şu adam beni öldürse göreceğim.
Dın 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 dın.
Motorla başladı.
Yunus'u kurtarma operasyonu başlamıştır. Gel gidelim Yunus kurtarmaya arkadaşlar.
Bayıldım bayıldım. Gel koş. <laughs> Uçurdu.
Oy.
Öldü.
Uf.
Canı çok az.
Orada oyun kalsın, ne oldu ben de anlamadım. Orada oyun kalsın arkadaşlar, yoksa. Burada bir adam gibi
Sen videoyu bitirdin.
videoyu bitiren arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ama biraz kötü oynadık. Ama ikinci videoda çok efsane ve çok güzel bir şekilde gelecek arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. 20-25 dakika arası gelirse. Bu arada hala aranızda kanala abone olmayan varsa lütfen kanala abone olsa. İzleyenlerin arasında hala kanala abone olmayan varsa abone olsa sevinirim arkadaşlar. Yunus'un kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yunus 34 abone olmuş.
Evet arkadaşlar.
35 abone şu an arkadaşlar. Yunus'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Yeni attığı videoda beğenirseniz sevinirim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Attım şimdi yarın atacağım videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi çektiğim videoyu. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. 20-25 dakika arası gelirse tekrardan gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bitirdim.